Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere her zaman yanımda taşıdığım, iş yerinde her zaman kemerimde takılı olan mini takım çantamı anlatmak istiyorum. Bunu aynı zamanda kamplarda da yanımdan hiçbir zaman eksik etmemeye çalışıyorum. Ee, ihtiyacımı görebilecek tüm malzemeler içerisinde e, bulunuyor. E, buna bir nevi survivor kit de diyebilirsiniz. E, bu temel e, bu takım çantasının temel iki adet malzemesi var. Birincisi e, çakısı, multi-tool çakısı. Diğeri de e, feneri. E, ilk başta çakısından başlayalım. Bu Leatherman'ın e, Charge T T I modeli, titanyum modeli. E, üzerinde on dokuz çeşit e, aparat e, bulunuyor. E, on dokuz ayrı işlev yapmanıza yarayan. Bunları şu şekilde anlatmaya çalışayım. E, birincisi e, tek elle e, bıçaklarını ve çak-, testerelerini kendi elinizle açabiliyorsunuz. Tek elinizle açabiliyorsunuz. Bu e, avantajlı bir şey. Yani ekstradan ka-, iki elini tutayım çekeyim yok. Tek elle açma imkanı sunuyor. Bu tırtıklı e, bıçağı aynı zamanda halat bıçağı da denebilir. E, halatları e, kesmenizde çok etkili bir bıçak. Şurada bir misina veya küçük e, ipleri kesmek için, taktırarak kesmek için kullanan bir bıçağı var. Tersini çeviriyorum. E, burada S otuz V çeliğinden yapılmış bir bıçağı var. Bu S otuz V çeliği genelde yemek bıçaklarında kullanılan bir çelik. E, sağlıklı bir çelik, kaliteli bir çelik, e, ve bayağı da e, keskin bir bıçak. E, öbür tarafına baktığım zaman şurada bir, e, testeresi var. Bu bir ağaç testeresi. E, kısa bir ağaç testeresi ama küçük işlerinizi, e, yap-, yapmanızı sağlıyor, sağlıyor. E, bunların hepsi aynı zamanda kilitlidir. Açmak için şuradaki open tuşuna basmanız gerekiyor. Aynı zamanda bütün, e, iç taraftaki pensleri de, pense malzemelerini de kilitleyebiliyorsunuz. Kilitleniyor kendisinden. E, dış tarafta bulunan dördüncü ve, e, son çakımızda, e, bir testere. Şu ağzı bir testere. E, burası E, şurası da, e, çok ince bir E. Bununla bıçak bilebilirsiniz. E, küçük törpüler yapabilirsiniz. Hassas işler yapabilirsiniz. Şurası da testere olarak kullanabilirsiniz. Demir testeresi olarak. Ben bunları yani hani renginden de anlayacağınız üzere biraz, e, kullandım. E, çok da başarılı buluyorum kendisini. E, dış tarafında T T I'nin, e, bir de şu aparat var. Bu aparat kendinden çıkabiliyor. Şu şekilde yanında geliyor. E, şuradaki mandala basarak çıkartıyorsunuz ve takıyorsunuz. Bununla kemerinizde tutturma işlemlerini yapabilirsiniz.
Pensemizi açtığım zaman gayet yeterli bir pense ucu çıkıyor. Çok kaliteli bir pense ucu. Ee, şöyle yakınlaştırayım. Ee, yani çok cımbız gibi e, ufacık şeyleri tutma imkanı sağlıyor. Şuradaki küçük delik e, kablo bükmekte yer faydalı bir e, yeri. Şuradaki ağızlar değiştirilebilen kesme ağızları, yan keski ağızları, e, kalın telleri rahatlıkla kesebiliyor. E, başka iç tarafına geçtiğim zaman şurada küçük bir makası yine kilitlendi, açılmıyor gördüğünüz üzere. Bu şekilde kullanıyorsunuz. E, kapatmak için alttaki düğmesine tıklıyoruz ve kapatıyoruz. Küçük bir tornavida ucu, saatçi tornavidası ucu. Bu değiştirilebilen düz ve yıldız olarak kullanabilen e, küçük bir uç. Bunlar ekstradan satılıyor. Dışarıdan da e, sipariş ederek alabilirsiniz. Bir tarafı yıldız, bir tarafı düz. Bu da kilitli. Kapatıyoruz. Burada kavanoz açmanızda veya bir e, boya kutusunu açmanızda yarayan bir aparat, gayet e, sağlam. E, kanıttırarak açmalarda faydalı oluyor. Aynı zamanda tornavida olarak da kullanabiliyorsunuz. Öbür tarafına geldiğimizde burada bir tornavidası, yıldız tornavida ve düz tornavidası bulunuyor. Bu da kilitli. Yani bastırıp açmaya çalışırken kırılıp da parmağınızı sıkıştırmıyor. Bu yönden çok e, güzel. Şurada bir konserve açıcı ve gazoz kapağı açıcı mevcut. Şu ikisini birleştirdiğinizde şu şekilde diyelim. Ee, bir tarafta inç, bir tarafta santimetre olarak e, bir cetvel de mevcut. E, ben kullanıyorum. E, işime de yarıyor. Yani her zaman yanımda olması e, beni rahatlatıyor. E, titanyum aslında titanyum e, malzeme değil, tamamen çelik malzemeden, fakat dış tarafı titanyum, hafif olsun diye. Yani çok da bir şey fark etmiyor işin açıkçası e, gramaj olarak. Ama e, biraz ağır bir ürün. E, ikinci temel malzeme Fenix'in L D on beş R modeli. E, bu L D on beş R küçük bir fener. E, mıknatıslı.
Şöyle gösterelim. Mıknatıslı. İstediğiniz gibi e, metallere tutturabiliyorsunuz şu alt tarafından. Bu fener beş yüz lümen gücünde bir fener. E, şarjlı. Şuradan şarj ediyorsunuz. Su geçirmez olduğunu söylüyor, söyleniyor. E, şarjının var olup olmadığını şuradaki düğmeye tek tıklayarak görebiliyorsunuz. Siz görebiliyor musunuz bilmiyorum da. Evet, şu anda mesela yeşil yandı. Tamamen var. Ee, yeşilin düz yanması tamamen dolu olduğu anlamına geliyor. Yeşil yanıp sönüyorsa yüzde elli ile yüzde yetmiş beş arasında. Ee, kırmızıysa, e, kırmızı yanıp sönüyorsa yüzde yirmi beş ile yüzde elli arası, tamamen kırmızısı artık e, bitmek üzere olduğunu gösteriyor. Pili, e, şarj edebilen pil e, çok ömürlü değil. Haliyle beş yüz lümen e, güçlü bir aydınlatma sağlıyor. Birazcık da eğer beş yüz lümende kullanırsanız ısı da verebiliyor. E, şu şekilde göstereyim ben size ışığı. En düşük bu. Bunların e, kitapçığında veya sırf bunun için çekilmiş olan videolarda e, bunları görebilirsiniz. Basılı tutarak kapatıyorsunuz ve açıyorsunuz. Ve kırmızı e, ışığı da var. Şurada bir e, kancası var. Kancasını iki çeşitli, iki yönlü. İster buradan takabilirsiniz. Şuradan. İsterseniz buradan takabilirsiniz. Bu e, şapkalara veya kıyafetiniz üzerine, cebinize takarak yan taraf karşınızı görmenizi sağlıyor. E, bu benim için yeterli. Ben saatlerce fener e, kullanmıyorum. Ama e, en azından iki saat, üç saat fener e, çalışabiliyor. Rahat rahat çalışabiliyor. İhtiyaç olduğu zaman da şarj edebiliyorum. E, görmüş olduğum en e, kullanışlı fenerlerden bir tanesi. Ebat olarak, e, aydınlatma olarak ve kullanışlılık olarak metal yüzey aslında. E, bunun dışında çantamda T T I ile beraber gelen bir e, alyan, alyan bits takımı diyelim. Bunun içerisinde ince tornavidalar, e, alyan başları, yıldız tornavidalar e, bulunuyor. Bunlara ekstraları da var. İki tane daha var bunun üzerinde. Ekstra, onu da para karşılığında alabiliyorsunuz. E, şuradaki ucuna, halkasına ben bir düdük yerleştirdim. E, iletişim kurabilmek için, hani şey, e, kamplara gittiğim zamanlarda düdük her zaman yanımda olsun istiyorum. E, bir düdük bulunuyor. Bunun dışında e, bir rezistanslı çakmağım, e, ale, rüzgarda sönmeyen bir çakmak e, bulunduruyorum. Ateş her zaman lazım olabiliyor yanımda.
Ve bir de küçük kalemim. Yazı yazmak için e, kullandığım kalemler. E, bende bir tane de e, Leatherman'ın, e, pardon, Victorinox'un e, çakısı var. Victorinox'larda e, içerisinde kalem ve e, e, şey e, kürdan geliyor. Bunda kürdan ve e, kalem yok. Ben bunu ekstradan bir kalem koydum ama kalem gerçekten çok işime yarıyor. Her zaman cebimde küçük bir kalem bulunuyor. Bir tane küçük titanyum e, kürdanım var. Benim e, mini takım çantam dediğim e, şey bu. E, ben e, severek kullanıyorum. Her zaman yanımda olması e, bana rahatlık veriyor. Elime attığım zaman küçük bir penseye, küçük bir tornavidaya veya bıçağa ihtiyaç duyabiliyorum. E, ateş ihtiyacını karşılayabiliyorum. Hepsini bu küçük e, çantada kemerimde taşıyabiliyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. E, videoların devamı için e, çalışmalarım devam ediyor. İyi günler.